İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'd, fe inne asdaqal hadisu kelamullah ve hayrel hedi hedi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesatuhâ ve kulle muhtesatu bid'a ve kulle bid'atin dalale. Malum olduğu üzere Allah Azze ve Celle bu dünyayı imtihan ve sınav yurdu kılmıştır. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki o hanginizin daha güzel amel işleyeceğini imtihan etmek için ölümü ve hayatı yaratandır. Ahireti ise ceza ve mükafat yurdu kılmıştır. Allah Azze ve Celle bize bu dünyada itaat için çalışmamızı, hayırlar için yarışmamızı ve ömrümüzü Allah'ın razı olacağı ameller ile geçirmemizi emretmiştir. Allah Azze ve Celle bizi şeytandan ve onun hilelerinden ise sakındırmıştır. İnsanın hayatı kısadır ve imtihandan ibarettir. Bu sebeple fırsat devam ettiği müddetçe itaate devam etmelidir. Çünkü haller ve yurtlar değişecek, dünya yurdundan ahiret yurduna göçecektir. Allah Azze ve Celle ayette buyuruyor ki, ey iman edenler! Mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'ın zikrinden alıkoymasın. Kim bunu yaparsa işte onlar hüsrana uğrayanların ta kendileridir. Birinize ölüm gelip de Rabbim beni yakın bir vakte kadar erteleseydin, ecelimi uzatsaydın da sadaka verip salih kimselerden olsaydım demesinden önce sizi rızıklandırdığımız şeylerden Allah yolunda infak edin. Çünkü Allah bir kimseye eceli geldiği zaman asla ertelemez. Ve Allah ne yaparsanız hakkıyla haberdar olandır. Allah Azze ve Celle müminlere Allah'a itaat için çalışmalarını ve yarışmalarını emretmiştir. Hayırlar için yarışın diyor Rabbimiz. Koşuşun, yarışın ila mağfiretin min rabbikum. Rabbinizden bir mağfiret ve cennetin arduhas semavatu vel ard ve genişliği gökler ve yer kadar olan cennet için. O iddet lil muttakin. Muttakiler için hazırlanmış. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالدَّرَّاءِ. O muttakiler ki genişlikte ve darlıkta infak ederler. وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْظ. Öfkelerini yutarlar. وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ. İnsanları affederler. وَاللّٰهُ يُحِبُّ الْمُحْسِن۪ينَ. Muhakkak ki Allah ihsan edenleri sever. وَالَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ.
Onlar ki bir fuhşiyat işledikleri zaman yahut nefislerine zulmettikleri zaman zekerullâhe festagfarû lizunûbihim. Hemen Allah'ı hatırlar ve günahlarından dolayı mağfiret dilerler. Ve men yagfiru zunûbe illallah. Zaten günahlar Allah'tan başka kim bağışlayabilir ki? Ve lem yusirru alâ mâ fealû ve hum ya'lemûn. Onlar bile bile yaptıkları bir günah üzerine de ısrar etmezler. Sabiqû ilâ mağfiretin min rabbikum ve cennetin arduha ke ardis semâi vel ard. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki müsabaka yapın, yarışın ila mağfiretin min rabbikum. Rabbinizden bir mağfiret için ve cennetin arduha ke ardis semâi vel ard. Ve genişliği gök ve yer genişliğinde olan cennet için. O halde bu dünya bir imtihan ve yarış yurdudur ve her gün yeni bir musabakadır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her insan sabahleyin kalkar, ya nefsini satın alıp azat eder ya da nefsini helak eder. Dünya ömrü insana uzun gibi gelir ve şeytan ona şöyle der. Önünde uzun bir ömür var. Aynen şeytanın her gece insanın ense köküne üç düğüm atıp önünde uzun bir gece var, uyu dediği gibi. Şeytan insanı önünde uzun bir ömür var. Bugün yapamadığını yarın yaparsın, bu ay yapamadığını bir sonraki ay, bu yıl yapamadığını bir sonraki yıl yaparsın diye uzun emellere düşürür. Niceleri böylece hiçbir şey yapmaksızın ölür gider. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Oysa ki bu dünya öğrenme ve amel etme yurdudur. Ahiret ise imtihanın sonucunun ortaya konulduğu ve ceza ve mükafat yurdudur. Kabir ilim öğrenme yeri değil, imtihana çekilme yeri, ahiret ise amel etme yeri değil, amellerin karşılığını görme yeridir. Ahirette insanların çoğu nedamet duyacak, temennilerde bulunacaktır. Kimisi niye hayır ve ibadet yapmadım ve haramlardan sakınmadım diye, kimisi de niçin daha çok hayır yapmadım diye temennilerde bulunacaktır. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki Allah yolunda öldürülüp tekrar dirilmeyi, sonra öldürülüp tekrar dirilmeyi, sonra öldürülüp tekrar dirilmeyi ne kadar da çok istiyorum bir bilseniz. Nitekim şehitler ahiretteki güzel karşılığı görünce dünyada tekrar diriltilip tekrar Allah yolunda şehit olmayı temenni edeceklerdir. Bu dünya baki değildir ve sonu vardır.
Bu ayrılışın vakti ise bizce meçhuldür. Ayrıldıktan sonra ise kıyamet günü yeniden dirilişe kadar tekrar dünyaya geri dönüş söz konusu değildir. Rabbimiz buyuruyor ki, nihayet onlardan birine ölüm geldiği zaman Rabbim beni geri gönder. Umulur ki ben dünyada terk ettiğim salih bir amel işlerim der. Hayır, doğrusu o sadece onun söylemiş olduğu boş bir laftan ibarettir. Artık onların önlerinde tekrar diriltilecekleri güne kadar bir perde, bir berzah vardır. Kabir hayatı vardır. Sura üflendiği zaman artık o gün aralarında ne soy sop kalır ne de birbirlerine bir şey sorarlar. Artık sevap cihetiyle kimlerin tartıları ağır gelirse işte onlar gerçekten kurtuluşa erenlerdir. Kimlerin de tartıları hafif gelirse işte onlar da kendilerini hüsrana uğratanlardır. Cehennemde ebedi olarak kalıcıdırlar. İşte bu hali bilen kişinin dünyada ona göre bir hazırlık yapması ve orada bulmak istediği şeye göre bir hayat sürmesi gerekir. Dünyada ahirete bakan yönü müstesna çok değer vermemesi gerekir. Nitekim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabına şöyle demiştir. Allah'a yemin ederim ki sizler için fakirlikten korkmuyorum. Fakat ben sizden öncekilerin önüne serildiği gibi dünyanın sizin önünüze serilmesinden, onların dünya için yarıştıkları gibi sizin de yarışa girmenizden, dünyanın onları helak ettiği gibi sizi de helak etmesinden korkuyorum. O halde dünyaya ahiret azığı olarak bakmak ve ebedi hayatımız için bir meta kılmak gerekir. Yoksa bu dünyada ebedi kalacak şekilde bu dünya için çalışmak ahiret ehlinin değil ancak dünya ehlinin işidir. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü.